Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, mesai arkadaşlarım, basın mensuplarımız, değerli misafirlerimiz, iki bin yirmi bir yılı toplantı döneminin sekizinci toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın ilçemize, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, sizlere ulaşan dört tane gündem maddemiz var idi. Bir tane de bugün sizlere şu anda ulaşan bir ek gündem maddesi var. Gündemimizin birinci maddesinden başlıyoruz. Buyurun.
İlçemiz Mimar Sinan Mahallesi dokuz yüz elli altı ada bin altmış üç parsel nolu taşınmazın bulunduğu alanda uygulama imar planı değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin birinci maddesinde bir imar plan değişikliği talebi var. Talebin İmar Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi.
İlçemiz Şeker Mahallesi beş bin dört yüz yedi ada üç parsel nolu beş bin dört yüz yedi ada bir parselin ifrazından oluşan taşınmazın bulunduğu alanda uygulama imar planı değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
İkinci gündem maddesi de yine aynı şekilde bir imar plan değişikliği talebi var. Talebin İmar Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizde görüşüp karara bağlanması gereken beş tane gündem maddesi var idi. Gündem maddelerimizi karara bağladık. Aldığımız kararlar hayırlı olsun. Bir sonraki meclis toplantımız altı Eylül Pazartesi günü yine aynı saatte saat on beşte buluşmak üzere oturumu kapatıyorum. Almış olduğumuz kararlarımız hayırlı olmasını diliyorum.